Evet değerli izleyiciler, yıkamalarımıza battaniye ile devam ediyoruz. Battaniye için üç adet sıvı deterjan kullanmak istiyorum bu yıkamamda. Evet. İlk sıvı deterjanım Persil Color Power Gel. Evet, bu kadar yeterli. Kapağını açar açmaz ortalık mis gibi Persil jele koktu. İkinci deterjanım Migros sıvı deterjan. Bunu neden kullanıyorsun derseniz içerisinde artıcı falan yok, merak etmeyin. Bu yıkamada soda kullanmak istemiyorum. Soda kullanmayacağım için universal bir sıvı kullanmak istedim onun yerine. Size onu göstermek, öğretmek amacıyla. Ve battaniyenin rengi koyu olduğu için siyahlar için olan sıvı deterjan da kullanmak istedim ve Kara Elmas siyahlar için ve koyu renkler için olan sıvı deterjan karışımı. Kara Elmas, Persil Power Gel renkliler ve Migros sıvı deterjan. İçerisine şöyle koyayım. Kireç önleyicisinden de dökelim. A B C Anti-Calc Powder. Evet, şimdi battaniyenin içerisine atabilirim. Evet, battaniye için sentetik mi yoksa pamuklu mu? Pamukludan yıkattıralım. Çünkü bu battaniye biraz e, kalın. Kalın olduğu için pamukludan yıkattırırsam daha iyi olur. Evet, uzun program. Çünkü dokuz kiloya müsaade ettiği için dokuz kiloya müsaade eden bir programda yıkamak daha iyi. Hem bu programda aldığı durulama suyu da çamaşırın kilosuna göre, çünkü süresini düşürmeyecek. İçerisindeki battaniye su çekeceği için aldığı durulama suyu da camda şöyle görünecek, bir dağ şeklinde, havuz şeklinde durulama suyu da görünecek. Bunu hesap ederek pamuklu programı seçtim.
Evet, elbette hijyen olması için toz deterjan da şimdi ekleyeceğim. Şu sıvıları makinenin üzerine, siz görmüyorsunuz, ben kaldırıyorum şu an. Evet, şimdi yukarıya kalkabiliriz. Şuraya alalım. Kireç önleyicisiyle de işim bitti. Kapağını kapattım. Evet. Bir ölçekte Omo lavantalı toz deterjan. Yeterli gelecektir diye umut ediyorum. Çok da fazla deterjan koymamak lazım. Çünkü battaniye çok köpüren bir kumaştır. Bu kombine seçtiğim bir adet yumuşatıcım var. Hem yıkama parfümü olacak hem de makinenin yumuşatıcı haznesinde kullanacağız. Princess of Sweet Kiss. Lütfen bunu hazırladığım videomu izleyin. İçerisinde hangi yumuşatıcılar var görürsünüz. İçerisinde Peros'un pembe yumuşatıcısı var. Peros Soft, kiraz çiçeği ve pembe şakayık. Ee, başka içerisinde Yumoş e, bebek yumuşatıcıdan var ve Traum Fresh yumuşatıcı karışımından var. Bu kombine uyacağını düşünerek bu yumuşatıcıyı seçtim. Evet, bu da yıkama parfümü. Hatta biraz sonra ben bunu yine hazırlayıp biraz daha makine yumuşatıcı haznesine dökebilirim. Şu deterjanı ittirelim. Şimdi sürekli çünkü bekleyecek. Beklerken deterjana herhangi bir katılaşma olmasın. Evet.
Evet, işte bu bekleme huyunu hiç sevmiyorum. Keşke böyle beklemese, yıkamaya devam etse. Bu bir pamuklu programı. Pamuklu programda böyle beklemesi hiç hoşuma gitmiyor. Sanki yünlü yıkar gibi böyle bekliyor. Bu özelliği biraz saçma buluyorum. Bir an önce yükünü sapta ve programına geç, esas yıkamanı yap, öyle değil mi? Evet, bakın incecik incecik köpükler çıkmaya başladı. Geçen gün bir yorum geldi. Hatta dün geldi yanlış hatırlamıyorsam. En son yıkadığım beyazları içeri, makinenin içerisine çok doldurmuşsunuz diye birisi yazmış. Makinenin içerisi çok fazla dolu değildi. Bir karışlık kadar bir boşluk vardı. Tokaçlanması için bir boşluk her zaman ben bırakırım. Sanırım videoyu ter, e, ters izlemişsiniz. Öyle söyleyeyim, ya da hiç izlememişsiniz. Başını izleyip bırakmışsınız sanıyorum ki. Bunu ben yorumlarda da yazan kişiye yazdım. Beyazlar makine içerisinde çok fazla değildi. Bir adet e, kalın bir banyo havlusu ve bir adet bornozdan dolayı sanki beyazlar içerisinde makinenin çokmuş gibi göründü. E, mutlaka diğer izleyicilere de öyle görünmüş olabilir. Ama o iki e, eşyadan dolayı, yani bornoz ve banyo havlusundan dolayı öyle çok göründü. Makinenin içerisi sımsıkı dolu değildi. Ve Omo hijyen sıvıyla yaptığım sonucu da ben buradan size söylemek istiyorum. Kısa programda test etmiştim biliyorsunuz ki. Kısa program sonucu berbattı. Omo ile hiçbir reklam anlaşmam yok. Hiçbir e, işbirliğim yok. Omo'yu çok seviyorum. Her zaman evimden eksik etmediğim bir marka. Unilever'e bir hayranlığım var çocukluğumdan beri. Fakat size ben doğruyu burada söylemek e, zorundayım. Çünkü test ettiğim için. Kısa programda iyi sonuç verir yazısına kanmayın. İyi sonuç vermiyor.
Eğri oturalım, doğruyu konuşalım. Kısa programda iyi bir sonuç vermiyor. Hiçbir katkı maddesi falan kullanmadım. Sizin gözünüzün önünde gördünüz. Bir tane bir bez parçası vardı. Kenarda dura dura bir sararmıştı. O bez parçasının üzerine ben bilerek Omo sıvıdan damlatmadım. Bakalım çıkartacak mı çıkartmayacak mı kısa programda diye test etmek amacıyla. Hatta bunu da ben size söylemeyi unutmuşum video sırasında. Sonuca bir baktım. O bez çıkmamış. Daha sonradan zaten Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Ee, Instagram storiesinde de ben onu gösterdim. Çıkmadığını, kısa programda iyi sonuç vermediğini Omo'nun söyledim. Uzun programda bir tık daha iyiydi. Çamaşırlar yıkanmış ama toz deterjanla yıkanmış kadar e, benim içe, içime sinmedi. Onu da buradan size söyleyeyim. Çünkü içerisinde bir herhangi bir artıcı bir şey yok. Hani hijyen diyor ama bence çamaşırlar hijyenik değillerdi. Tek başına bir daha o sıvı deterjanı kullanacağımı sanmıyorum. Ancak katkı maddeleri, maddeleriyle konuşamadım pardon. Kullanılabilir. Sodayla, beyazlar için bir e, toz deterjan karışımıyla, Karlar Kraliçesiyle yani ya da Omo'nun beyazlar için olan tozuyla kullanılabilir. Gücü arttırılabilir. Ya da oksitozlarla kullanılabilir. Yani diyeceğim o ki Omo hijyen sıvı bence pek iyi değil. Omo hijyen sıvıdan pek memnun kalmadım. Sıvı deterjanla zaten beyaz yıkamayı çok sevmem. Denemek için hazır almışken böyle denemek istiyorum videolarımda. O yüzden test ediyorum. Ama her beyazlar için olan sıvı deterjanla beyaz yıkadığımda sonuç hemen hemen aynı oluyor. Sadece e, Omo'nun eskiden mavi şişeli e, sıvı deterjanları beyaz yıkarken çok iyiydi. Keşke onlar halen e, üretilmeye devam etselerdi. Onlar kadar e, iyi değiller. Ve doğala da geçtikleri için çok da fazla içerisine çünkü kimyasal bir şey de koymak istemiyorlar. Doğal ürünlere geçildiği için insanlara zarar vermemesi için tenlerine. Bu sefer temizliği böyle pek iyi e, o ürünler sağlayamıyor. Tabii ki bunlar benim fikirlerim. Tırnak içerisinde buradan söylüyorum.
Persil sıvının sonucundan memnun kaldım. Her zamanki gibi Persil kalitesi, renkleri yıkamada kesinlikle Persil'e güvenebilirsiniz. İşte köpüklü yıkama istiyorsanız birazcık daha böyle, hani ben diyorum ya bir lokmacık daha, şöyle bir yudumcuk daha atıp böyle makineye baka baka köpürttürebilirsiniz azar azar suyla. Ama e, o da artık çevreci olduğu için çok fazla köpürmeyen e, bir deterjan üretmek istemiş Henkel. Avrupa'ya ayak uydurmak istemiş Henkel Türkiye. Avrupa'ya ayak uyduruyor fakat Avrupa'daki yeni çıkan ürünleri ülkemize getirmiyor. Buradan çok teessüf ediyorum Henkel Türkiye'ye. Lütfen Avrupa'daki çıkan ürünlerin aynılarını Türkiye'de de üretin. Bunu üretebilirsiniz. İmkanınız varken üretmiyorsunuz ve Henkel kullanıcılarını çok üzüyorsunuz. Evet, şu an süreye bir bakalım. iki saat kırk altı olarak devam ediyor. Güncelleyince bakalım kaç kalacak. Sanırım yine bekleyecek. Ama battaniye iyi ıslanmışa benziyor. Artık içerisine herhangi bir deterjan eklememe gerek yok. Deterjan demişken Brezilya Omas'ın, Omosu'ndan ilham aldığım toz deterjan karışımının sonucu harikaydı. kırk derecede koyu renkliler kod programında, yani öyle bir kısa programda bol su ve bol köpüklerin içerisinde gömlek yaka kirlerinden hiç eser kalmamış muhteşem bir sonuç verdi. Omo kalitesi diyorum ve susuyorum. Bakın az önce Omo'nun sıvı deterjanını biraz yermişken şimdi tozunu burada övüyorum. Evet, şimdi tekrardan yumuşatıcımızı hazırlıyoruz.
Çeyrek miktar Traumfrisch yumuşatıcı karışımı. Çeyrek miktar Yumoş Bebek, Yumoş Sensitive ve yarım Peros Soft kiraz çiçeği ve pembe şakayık. Turkish Frühlingsgarten. Evet, bizim ülkemizdeki Frühlingsgarten Peros'ta. Çünkü Lenor e, Frühlingsgarten yumuşatıcıyla aynı çiçeklere sahip içerisinde. Ama Lenor'un kullandığı e, kiraz çiçeği ve pembe şakayık ile Peros'un kullandığı kiraz çiçeği ve pembe şakayık arasında elbette koku farkı vardır. Aynısı değildir. Gözüme az geldi. Şimdi biraz daha yıkama parfümü için biraz da makinenin yumuşatıcı haznesinden bundan dökmek istiyorum. Çünkü battaniyenin köpüklerini arıtmak kolay değildir. Evet. Başka bir yıkamada yine Princess of Sweet Kiss yumuşatıcıyı kullanırız. Evet, iki sefer bu karışımı kameranın önünde hazırladım. Evet, köpükler de çıkmış. Gayet güzel. İçerisine su ekleyecektim ama su bile eklememe gerek yok. iki saat kırk bir dakikadan devam ediyor. Şimdi aradan zaman geçtiği için iki saat otuz dört dakika. Süre sizler için uzun olabilir ama daha böyle hijyenik, daha böyle iyi bir yıkama olması için sanki altmış derecede yıkanıyormuş gibi, e, istiyorsak böyle uzun programlarda toz deterjan ve sıvı deterjan, e, kombiniyle yıkayabiliriz. Ha tabii çok kirli olsaydı falan ön yıkamada ya da altmış derece kullanabilirdim. altmış derece kullanmaya bile müsait bir battaniyedir bu. Hiç sorun olmuyor.
İlerleyen günlerde yine test videoları çekmeye devam edeceğim sizlere. Çünkü ürün tanıtımı yapmak istiyorum. Tanıtacağım ürünler var. Lütfen takipte kalın. Kanalıma halen abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenin. Eş dost akraba videolarımı paylaşırsanız kanalımın büyümesine de yardımcı olmuş olursunuz. Başka videolarda sizlerle tekrardan görüşmek dileğim ile. Videoyu akşam saatlerinde izleyeceğiniz için hepinize iyi akşamlar. İyi bir akşam geçirmeniz dileklerim ile. Umarım bu battaniye yıkamasını sevmişsinizdir. Allah'a ısmarladık. Bye. Paka paka.